Karekök Yayınlarından şu soruya bakalım arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 küçük 1 küçük x2 ve a artı b artı c pozitif olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şıklara bakıyorum. A, B, C'nin işaretleriyle ilgili bilgiler vermiş. Şimdi kökleri sıfırdan farklı bir reel sayıyla karşılaştırmamı istiyor. Bu aslına bakarsanız müfredattan kalktı. Şimdi anlatacağım ve göreceksiniz. Müfredatta olmayan hiçbir bilgi kullanmıyoruz. Yani bunu sorarsa kimse gıgını çıkaramaz. Sürprizlere biz daima açık olalım. Her türlü bilgiye açık olalım. Yorum yeteneğinize katkısı olacağını düşündüğüm için bu soruyu çözmek istiyorum ama tekrar altını çiziyorum. Müfredattan kalktı fakat bilmediğiniz kazanım yok. Şimdi bana demiş ki kökler x eşittir 1 doğrusunun farklı taraflarında. Bir reel sayı köklerin arasında olursa bana ne ifade ediyor? Şöyle gösterelim arkadaşlar. Diyelim parabolümüzün kolları yukarı doğru olsun. Kolları yukarı doğru olan bir parabol aldım. Köklerim x1 ile x2 olsun. Köklerin arasında bir tane k gerçel sayısı aldım. Dikkat ederseniz bunun görüntüsü negatif çıkıyor. Yani fk negatif çıkıyor. Burada da alsan, burada da alsan negatif çıkıyor. Yani eğer k sayısı kökler arasındaysa a ile fk'nın çarpımı negatif oluyor. Peki a negatif olsaydı bu kez kollar aşağı doğru olacaktı. Burası x2, burası x1 olsun. Arada bir k değeri alalım. Dikkat ederseniz bunların görüntüleri de daima pozitif çıkıyor. Yani buradan da a çarpı fk'nın negatif geldiğini görüyoruz. Buradan şunu söyleyebiliriz. A çarpı fk eğer negatifse benim iki tane reel köküm varsa bu k sayısı mutlaka kökler arasında olmak zorunda. Şimdi soruyu inceleyelim arkadaşlar. Bakın bize bir de a artı b artı c'nin pozitif olduğunu vermiş. Bunu bir fonksiyon olarak düşünsek a artı b artı c'nin gelmesi için x'e 1 vermeniz gerek. Aslında size ABC toplamını vererek f1'i vermiş oldu. Dolayısıyla f1'in pozitif olduğunu ben biliyorum. Bir sayısı da köklerin arasında. Dolayısıyla a çarpı f1'in negatif olması gerekiyor köklerin arasında olduğu için. F1'in pozitif olduğunu bildiğime göre a sayısı mutlaka negatif olmalıdır diyoruz. Şimdi bu soruda size yeni bir şey öğrettim mi? Hayır. Müfredat dahilinde bu soruyu çözebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar son gelen sorulara da bakıyorsunuz. Çok çok değişik ağzı açılmamış sorular soruyorlar. Müfredat dahilinde gibi kabul edip bunu sorabilirler. Bence sürpriz olmaz. O k sayısının köklerin dışında olma durumundan da bahsedelim arkadaşlar. Merak edenler olabilir. Şimdi diyelim k sayısı köklerin dışında. Dolayısıyla burada fk dediğimiz değerin pozitif geldiğini görüyoruz. Kollar yukarı doğru. Dolayısıyla a da pozitif. A çarpı fk kesinlikle pozitif geliyor. A'nın negatif olma durumunda da fk'nın negatif olduğunu göreceksiniz. Çarpımları gene pozitif geliyor. Şimdi a çarpı fk pozitifse benim k sayım Köklerin dışında ama köklerden küçük mü yoksa büyük mü? Sağ tarafta mı sol tarafta mı? Buna karar vermek için de parabolün R'sine bakıyoruz. Eğer A çarpı FK pozitifse ve benim K değerim parabolün R'sinden büyükse o halde K değeri köklerden büyüktür. K değerim R'den küçükse K değerim kesinlikle köklerden küçüktür. Bu bilgiyi de vermiş olalım arkadaşlar. Benzer mantıkta bir soru daha buldum arkadaşlar. Bu soruya da beraber bakalım, konu iyice otursun. M küçük N küçük P, x eksi M çarpı x eksi N artı x eksi P eşittir 0. Denkleminin kökleri x1 ile x2, x1 x2'den küçükse aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şıklara bakarsanız köklerle MNP gerçel sayılarını kıyasladığını görüyoruz. Şunu fx fonksiyonu düşünelim arkadaşlar. Benim kıyaslamam istenen sayılar MNP. Şimdi fm değerine bakacağım, işaretine bakacağım. Fn'nin işaretine bakacağım ve fp'nin işaretine bakacağım. X yerine m koyuyorum fx fonksiyonunda. Burası gitti. Buradan 0 geldi. M koydum. M eksi p geldi. M'nin de p'den küçük olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu negatif geldi. Benzer şekilde x yerine n koyduğumda bu kez burası 0 olacak. Dolayısıyla bu gene 0 oldu. N koyduğumda n eksi p geldi. N de p'den küçük. Dolayısıyla bu da negatif. X yerine p yazdığımda bakın bu kez burası 0 geldi. Burada x yerine p yazdığımda p eksi m çarpı p eksi n oldu. P'nin m'den de n'den de büyük olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ikisi de pozitiftir. Yani fp değerim de pozitiftir. Şimdi şu parabolü açıp düzenlediğinizi düşünürseniz eğer x ile x'i çarpınca x kareli terim sadece oradan geliyor. Diğerleri zaten önemli değil. X karenin katsayısı olan a 1 yani pozitif. Şimdi ben biliyorum ki a çarpı fk negatif olursa bu k değeri mutlaka köklerin arasında oluyordu. Pozitif olursa da dışında oluyordu. R'ye göre yorumluyorduk. A değerim 1 olduğu için 1 çarpı fm'ye bakıyorum, negatif. Demek ki m değerim kesinlikle köklerin arasında. Benzer şekilde a çarpı fn değerim de negatif. Dolayısıyla n değerim de köklerin içinde. Ama a çarpı fp değerim pozitif çıktı. Dolayısıyla p sayısı köklerin dışında. Bir de şöyle bir sıralama vermiş bana. Bakın m değerim köklerin arasındaydı. N de köklerin arasındaydı. Sıralamamız bu. P sayısı köklerin dışında. Yani ya bu tarafta ya bu tarafta. Ama en büyüğünün P olduğunu söylemiş. Dolayısıyla P de burada olmalı. Yani bu sorunun da doğru cevabı C şıkkıdır diyebiliriz. Benzer mantıkta bir soru daha çözelim arkadaşlar. Fx eşittir 2x kare artı 4x artı 1. Gx eşittir x kare artı 8x artı m. Bu paraboller x eşittir 3 doğrusunun farklı taraflarında kesiştiklerine göre m için bir şeyler söyle diyor. Kaçtır diyemeyiz de En az kaçtır, en çok kaçtır gibi bir şeyler söyleyeceğiz. Şimdi önce şunu hatırlayalım. İki parabolün kesim noktalarını bulurken denklemleri birbirine eşitleyip kesişim denklemini elde ediyorduk. Yani 2x kare artı 4x artı 1 eşittir x kare artı 8x artı m. Hepsini bir tarafa toplayalım. X kare eksi 4x artı 1 eksi m eşittir 0. Bakın bu denkleme kesişim denklemi diyorduk. Eğer kesişim denkleminin deltası sıfırdan büyükse bu iki parabol iki noktada kesişir diyorduk. Kesiştikleri noktaların apsisleri de x1 ile x2 olsun. Şimdi bize soruda diyor ki bu paraboller x eşittir 3 doğrusunun farklı taraflarında kesişiyor. Yani bunu bir analitik düzlemde hayal edersek arkadaşlar, kesiştikleri noktaların apsisleri x eşittir 3 doğrusunun farklı taraflarında. Yani x1 sol tarafında, x2 de sağ tarafında. Dolayısıyla ben şunu söyleyebilirim. 3 sayısı x1 ile x2'nin arasındadır. Tabii ki x1 ile x2 bu denklemin kökleri. Dolayısıyla şunu kx gibi bir fonksiyon düşünsem a çarpı k3, çünkü 3'ü kıyaslıyorum, negatif olmak zorunda. Bakın bu parabolün a'sının 1 olduğunu görüyorum. Yani pozitif. K3'ü yazalım. Şurada x yerine 3 yazıyorum. 9 eksi 12 artı 1 eksi m küçüktür 0. Buradan m değeri eksi 2'den büyük çıktı. Bize şunu sorabilir. M tam sayısının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şu eşitsizliğe göre m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi 1'dir diyebiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Yorum yeteneğinize katkısı olacağını düşündüğüm bir kalıbı öğretmeye çalıştım. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.